Herooooo! Ben Doğa. Bugün sizlere benim hem izlemekten hem de uygulamaktan çok zevk aldığım bir far paleti projesinden bahsedeceğim. Pan Those Eyeshadows. Pan Those Eyeshadows. Henüz Türkçe bir isim bulamadım. Panla bu farları. Bu farları panla. Haydi bu farları panlayalım. Bu farların dibini görelim. Far dip... Henüz Türkçe bir isim bulamadım. Eğer bir öneriniz varsa ve benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi nedir bu Pan Those Eyeshadows projesi? Alexandra Sjösten isimli bir YouTuber yaratıyor bu projeyi. Şöyle bir şey yapıyor. Bütün far paletlerini küçük küçük kağıtlara yazıyor. Onları bir fanusun içine atıyor. Sonra oradan rastgele 5 tane far paleti seçiyor. Sonra bu far paletlerinin içerisinden kendisi 5 tane renk seçiyor. Yani her bir far paletinden bir tane renk seçiyor. Ve o renklerin dibini görene kadar kullanıyor. Birinin dibini gördükten sonra yeni bir tane seçiyor. Daha sonra bir sürü YouTuber, bir sürü makyaj sever bu projeye katılmaya başlıyorlar ve tabii herkes kendi kurallarını koyuyor. İşte bazıları 4 tane farla çalışıyor, bazıları 6 tane farla çalışıyor, bazıları panlayana kadar elinde tutuyor farı. Bazıları kullanım sınırı koyuyor. İşte diyor ki ben 20 kez kullanacağım, ondan sonra yenisini seçeceğim vesaire vesaire. Bazıları kendisi karar veriyor. Ben diyor bu 5 tane farla çalışacağım diyor. Bazıları bütün farlarını tek tek numaralandırarak bir liste yapıyor. Ondan sonra bu rastgele sayı oluşturucu uygulamaları kullanarak 5 tane sayı oluşturuyor. Bu 5 tane sayıya denk gelen farları kullanıyor. Ondan sonra onu panlayınca ya da kullanım sınırı bir kullanım hedefi koyduysa o hedefe ulaşınca yeni bir far seçiyor. Gelelim benim kurallarıma. Ben de 5 tane far seçeceğim ve bu seçimi tamamen rastgele bir şekilde yapacağım. Bütün far paletlerimi Küçük Kararlar isimli bir uygulama var. Onun çarkı var. Şu şekilde. Buraya bütün far paletlerimi yazdım. Önce far paletini seçeceğim. 5 tane far paleti seçeceğim. Ondan sonra da o far paletlerinin içerisinden gene rastgele sayı oluşturucu bir uygulamayla hangi farla çalışacağımı seçeceğim. Aynı zamanda ben kendime bir kullanım sınırı koymaya karar verdim. Çünkü benim buradaki amacım far paletlerimi, bütün farlarımı bir döngü içerisinde kullanabilmek. Çok fazla far paletim var. Sürekli böyle gidip bir heyecanla aldığım, hiç dokunmadığım bir sürü far paletim var. Eğer panlamayı beklersem çok uzun sürebilir, çok sıkılabilirim. Aynı zamanda mesela Inglot gibi böyle içerisinde çok miktarda far olan, işte çok pigmentli olan markaların farları belki bir sene sürer panlamak. Onu beklemek istemediğim için kendime 15 kullanım sınırı koydum. Ya 15 kez kullanacağım ya da farın dibini göreceğim. Bu proje ne işe yarıyor? Bu proje tabii ki benim gibi Aslında bütün hayatı boyunca kullanamayacağı kadar far paleti alan ya da tekli far alan <laughs> insanların kenarda köşede duran farlarını kullanmasına yarıyor. Bu bir. İkincisi ki bence en faydalı amacı da bu. Yeni far paleti alma isteğini bastırıyor. En azından bende böyle bir etkisi oldu. Üçüncüsü de normalde pek fazla kullanmadığınız renkleri kullanmanızı, o renk tonlarında makyaj yapmanızı sağlıyor. Eminim birçok kişide vardır. Böyle aynı far paletlerini kullanma, aynı tarz makyajları yapma, elinin sürekli aynı farlara gitmesi vesaire gibi. Gelelim işin en eğlenceli kısmına, farları seçmek. Dediğim gibi ben bütün far paletlerimi bu şekilde bir çarka yazdım. Şimdi çarkı 5 kez çevireceğim. Bakalım neler gelecek. Birincisi Revolution'ın The Joker Why So Serious far paleti. Renkli bir far paleti. Güzel. İkincisi Revolution gene Sofx Super Spice. Bu da içinde çok renkli farlar barındıran bir palet. Umarım renkli bir şeyler gelir. Zira yaz ayındayız. Inglot Freedom System çarpı 2. Bu aslında far paleti değil. Benim tekli farlarım. Ama bir paletin içerisinde olduğu için far paletlerimin içine aldım. <clears throat> Sadece iki tane. İki tane yeşilden oluşuyor. Ya simli olan gelecek ya mat olan. Göreceğiz. Ki hiç kullanmadım ikisini de. Essence I Like to Move It, Move It. Dun, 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 dun. Güzel. Bu da mor renklerinde. Essence'ın son zamanlarda çıkardığı bir far paleti serisi. Normalde 6 tane rengi var ama Türkiye'ye 2 tanesi geldi. Bir I Like to Move It, Move It, bir de Bronze This Way. İkisini de aldım. İkisi de inanılmaz başarılı. Fiyatını dibine kadar hak eden farlar. Neyse zaten göstereceğim. Evet, son <clears throat> Natasha Denona Mini Gold. Güzel. Bir tane de yüksek fiyatlı far paletimiz olmuş oldu. Şimdi bu far paletlerin hepsini alıp geliyorum. İlk paletimiz Revolution'ın The Joker paleti. Bu arada ben bu projeyi zaten kendi çapımda önceden de yapıyordum. Yani videosunu çekmiyordum ama kendim yapıyordum. Ve daha önceden de bu projede yer almıştı zaten. Panı görebilirsiniz burada. Çok kolay panlanmıştı. 3, 6, 9 tane renk var. Burada 1'den 9'a kadar Aralık belirliyorum. Gene aynı uygulamanın rastgele sayı oluşturucusu da var. Bakalım kaçıncısı? Çıkır. 6. O güzel sarı. Çok severim. Sarı far severim. Sarı far severim. Bana bunlarla gelin. Hazır yaz gelmiş. Yani biraz fazla turunculuk barındırıyor gibi görünüyor ama şöyle swatchlayacağım. Evet, biraz turuncu. Azıcık daha alayım. Çok zorlanacağımı zannetmiyorum ve hatta bence 15 kez kullanmaya da gerek kalmayacak. Buna daha öncesinde panını görürüm gibi geliyor. Çünkü diğer panladığım aslında bu tabii metalik de. O yüzden daha fazla, çok daha çabuk panlandı ama gene de içerisinde çok fazla ürün, yani 1 gram çok az da değilmiş aslında. Neyse, göreceğiz. İkinci far paletimiz Revolution Softex Super Spice. Burada da 18 tane far var. Ki bu da gene önceden benim projemdeydi. Buradaki rengi panlamıştım. Evet, 1'den 18'e kadar sayılarımı yazdım. 16. Neyse, fena değil. Daha kötü olabilirdi. 18, 17, 16. Buradaki papa rengi. Yani koyu renk çıktığı için birazcık üzüldüm ama olsun. Aa, bir kere sarıyla çok güzel gidebilir. Bu tarz renkler her zaman kötü swatchlanıyor. Yapısının swatchlarındaki kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Aynen, birbiriyle güzel oldu. <clears throat> Üçüncü far paletimiz, daha doğrusu ikili farımız diyeyim. Bu Inglot'un tekli farları. İki tane var sadece. Gene de rastgele oluşturayım. O piti piti de yapabilirdim. Evet. Bir mi iki mi? Şöyle tutacağım. Bir. Böyle tutacağım dediğim için buradaki mat yeşil ki bunların her ikisi de zaten beni mutlu ederdi. Hiç kullanmamıştım. İyi oldu buraya çıktı. Uuu, ne kadar renkli. Yalnız şöyle bir şey var ki hepsinin mat olması kötü. Işıltılı renkler çok daha kolay panlanıyor. Dördüncü paletimiz Essence'ın I Like to Move It Move It far paleti. Bu şekilde. Burada da 6 tane far var. Gene 1'den 6'ya kadar yazıyorum ve rastgele sayı oluştur diyorum.
5. Bu gerçekten kötü geldi. <laughs> Şuradaki gri. Neyse, geçiş rengi olarak kullanırım. Nedir? Ama çok güzel ışıltılı morlar vardı. Neyse, geçiş rengi olarak kullanılır. Dumanlı makyajlar. Gene mat bir renk. Bunu panlayabilir miyim bilmiyorum. Çok fazla ürün yoktur içinde diye tahmin ediyorum ama göreceğiz. Çok mat ve çok renkli. Güzel. Ve son olarak Natasha Denona'nın Mini Gold far paleti. Bunu şu sondaki rengi gelirse mesela panlayabilirim. Evet, 5 tane rengimiz var. 1'den 5'e kadar. 2. Oo, bu kötü geldi. Bu gerçekten kötü geldi. Neyse, bunu zaten panlamam mümkün değil ama 15 kez kullanabilirim. 1, 2. İkinci rengin adı neymiş? Dark Sepia. Çok koyu. Yılın bu zamanı için çok koyu. Swatchlamayı öğrenmem lazım. Yalnız Natasha Denona da kendini belli ediyor. Ha. Evet, bu şekilde. Bence hiç fena değil. Benim bu ayki renk hikayem bu şekilde. Pan görür müyüz bilmiyorum ama kesinlikle 15 kez kullanacağım farlar var. Mesela bu sarı rengi eminim çok fazla kullanırım. Yaza uygun bir sürü renk var. O açıdan çok iyi. Hepsi mat olduğu için panlaması birazcık zor olabilir. Ama sorun değil. <laughs> Pan Those Eyeshadows projesi işte böyle. Bana kalırsa yapması gerçekten çok eğlenceli bir proje.
Ben her ay bir güncelleme videosu çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.